Ve min hurucid demi. Hurucid dem kanın çıkması, karından. Karından kan çıkması. Tabi burada karından diye bir şey yazmıyor. Bunu şerhinde yazıyor. Şerhinde karından kan çıkarsa abdest bozulur buyuruyor. Hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu rivayet ediyor. Evet. Diğer üçüncü hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya'cubu rabbuke min men ra'a ganem fi ra'si şaziyetin bi cebelin yuezzinu lis-salati ve yusalli. Evet. Şimdi burada senin Rabbinin acayibine gider diye hadis-i şerif başlıyor. Ama İmam Nevevi Hazretleri Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'nin dediği gibi Allah Teala hiçbir şey acayibine gitmez. Öyle diyor İmam Nevevi. Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'nin şeyine baktım. Burada yani Allah Teala ne yapar? Hoşnut olur diye tercüme etmemiz daha öyle olacağını. Bir çoban dağın başında namaz vakti geldiğinde yuezzinu lis-salati, namaz için ezan okursa, namaz için ezan okursa ve yusalli, namaz için ezan okuduğu gibi bir de namaz kılarsa feyekulullahu azze ve celle, Allah Teala şöyle buyurur. Kime? Feyekulu azze ve celle unzuru, tabi meleklerine karşı. Unzuru ila abdi, benim kuluma bakın der. Kuluma bakın. Yani Allah Teala kuluyla meleklerine karşı övünüyor, hoşnut oluyor. Hâze ila abdi hâze, bu kuluma. Yuezzinu ve yuqimu lissalati. Bu hem ezan okuyor hem de namaz için kamet getiriyor. Yehâfu minni, benden korkuyor diyor Allah Teala. Kad gafartu li abdi ve edhaltuhu cennet. Ben hem onun günahını affettim hem de onu cennete girdirdim buyuruyor. Meleklerini karşı övünüyor. Demek ki bizlerden biri namazını hiçbir zaman bırakmayacak. Özellikle dağın başında olduğunda, dağ veyahut da başka bir yerde, kimsenin olmadığı bir yerde de ezanını okuyacak, kametini getirecek, namaza duracak. Allah Teala'nın bize böyle bir müjdesi vardır. Bu hadis-i şerifi rivayet eden Ahmed İbni Hanbel, Ebu Davud, Nesai, Tabarani, Ukbe bin Amir radıyallahu teala anh'ten rivayet ediyor.
Bu sayfadaki son hadis-i şerif ise يَعْجُبُ الرَّبُّ مِنْ عَبْدِهِ اِذَا قَالَ. Rab yani Allah Teala kulundan şöyle dediği zaman hoşnut olur. Aynı tercümeyi yapıyoruz. Ya'cubu da yine hoşnut olur diye tercüme etmemiz daha evladır. Aynı kelime. İzâ kâle yani kulu şöyle dediği zaman Rabbi gfirli, ey Rabbim beni bağışla, benim günahımı affet dediği zaman Allah Teala hoşuna, Allah Teala hoşnut oluyor. Ve yekulu şöyle der Mevla Teala alime abdi ennehu la yaghfiru zunube gayri. Kulum benden başka günahı affedecek kişinin olmadığını bildi der. Ahmed İbni Hanbel Hazreti Ali kerremallahu veçheden rivayet ediyor. Devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yu'azzebu el-muznibune fi'n-nari ala kadri nuqsani imanihim. Şimdi cehenneme giren asiler cehennemde dünyadaki yaptıkları günahlara karşılık azaba tutulacaklar. Tabi burada yuazzebul muznibune fi'n-nari ala kadri nuksani imanihim. İmanlarının noksan, yani noksanı kadar az olduğuna dair. Mesela imanları azsa ona karşılık ne yapacaklar? Kıyamet günü azaba çekilecekler buyuruyor. Bu hadis-i şerifte Türkçesini tam okuyayım. Cehennemde günahkarlar imanlarının noksanı kadar azap olunur buyuruyor. Hazreti Enes kerremallahu vechhe. Evet. Devam ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiyesi var. Yugteselu min erba'in. Dört şeyden dolayı gusül abdesti alınır. Dört şeyden. Birincisi minel cenabeti. Bir insan cunup olduktan, cunup olduğunda ne yapması gerekiyor? Her halükarda gusül abdesti alması üzerine farzdır. Şimdi hemen kısa da olsa gusül ne zaman gerekir? Onu anlatalım hemen kısa öz. Bir insan gece ihtilam olsa ve menisi gelirse gusül abdesti alması gerekiyor. Bir. Bir insan hanımıyla beraber olsa, hanımıyla birleşme oldu ama menisi gelmese gusül abdesti gerekir mi? Evet. Her halükarda menisi gelmese de hadis var. İzâ iltekal hitânâni fekad vecebel guslu enzele ev lem yunzil. İki sünnet yeri birleştiğinde Meni gelse de gelmese de gusül gerekir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Kadınlar hayız ve nifas hallerinden temizlendikten sonra aynı şekilde gusül abdesti almaları üzerlerine farzdır. Evet. Devam ediyoruz. Ve yevmil cumuati, cuma günü gusül abdesti alıyoruz. Cuma günü gusül abdesti almamız sünnettir. Hanefi mezhebine göre gusül.
Müstahap.
Efendim?
Müstahap.
Evet. Müstahap. Ve min gaslil meyyiti, ölüyü yıkayan. Mesela biri ölüyü yıkadı. Ölüyü yıkayan kişinin de gusül abdesti alması nedir? Müstehaptır. Vel hicameti, hicamet yapan. Hani kan aldırıyoruz ya. Bu kan aldıran kişinin de hicamet yapması sünnettir.
Hicamet yaptıranın gusül abdesti
Müstehaptır.
Hacamet.
alması.
Hacamet yaptıran kişi, yani hacametten sonra kendisi gusül abdesti alacak.
Kan aldırmadan aynı düşünüyor mu hocam?
Hayır.
İşte kan aldırıyor hacamat.
Kan aldırmak bilmiyorum.
Hacamat yaptırdıktan sonra yıkanmıyorlar. Evet.
Efendim?
24 saat banyo yok hacamattan sonra.
Şimdi hocama şey yapalım.
Ben hacametle ilgili okumadım bugüne kadar.
Hocam burada hadis-i şerif 513.
Ama o cenazeyi yıkayanla ilgili hadis mensuh olsa gerek Allahu alem.
sayfada. Evet. Şimdi burada hadis-i şerifi Ahmet Ziyaüddin Gümüşhane Hazretleri getirmiş.
Yok
Tercümeden oku bakalım
Mehmet Said Kutbu Hazretleri'nin bakışı nasıl o hadise yani? Hadisler arasında tercih yapmıştır.
Hocam buna tamam bakalım ona inşallah.
Evet.
Tamam. Hadis-i şerif dört şeyden gusül edilir. Cenabetten, cuma guslü, ölü yıkamadan ve hacametten sonra buyuruyor Hazreti Zübeyir radıyallahu teala anhu.
24 saat sonra eğer 24 saat şey yapılması lazımsa 24 saat sonradan gusül abdesti alınması şey
Evet.
Çünkü yara var diye müsaade etmiyorlar.
müstahap.
Allah Teala okuduğumuz hadis-i şeriflerle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Cümlemizin de günahlarını affı mağfiret eylesin. Ve buradaki şeylerle amel etmeyi, yani her gün sadaka vermeye gayret edelim inşallah. Hiçbirini yapamıyorsak bu 360 sadaka vermeye, veremiyorsak en azından günlük 2 rekat kuşluk vaktinde duha namazı kılalım. Aynı şekilde bu abdestimizi bozan şeylerden de biri meydana gelirse abdest almaya gayret edelim. Ve dağın başında da olsa, çölde de olsa, nerede olursak olalım, ezanımızı abdest aldıktan sonra ezanı okuyalım, kameti getirelim ve namazımızı kılalım. Dua ederken de duada insanın adab olarak ilk başta kendisi Rabbi gfirli, Ya Rabbi beni affet. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı örnek alarak, hani Nuh Aleyhisselam'ın duası var ya, Nuh suresinin son ayetinde şöyle dua diyor: Rabbi gfirli ve li valideyye. Ey Rabbim beni affet, ana babamı da affet. Çünkü Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ana babası Müslümandı. Evet.